Cenk Soyak ben. Şu anda AloTech ve Call Center Studio'nun CEO'suyum. AloTech bir çağrı merkezi yazılımı platformu. 600'ün üzerindeki müşterimizle en büyük bu konuda servis sağlayan firmayız. Türkiye'de üretilen bir teknolojiyi yurt dışında tanıtma, satma, sürdürme becerisine sahip çok fazla firma yok maalesef Türkiye'den çıkan. Bu konuda biz şanslıydık. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Teknopark'ında, hatta daha önce Teknoloji Geliştirme Merkezi'ndeki ilk firmalardan biri oldu AloTech ve seneler boyunca bu destekten yararlandı. Şu anda geldiğimiz noktada dünyadaki en büyüklerle yarışıyoruz. Dünyanın dev markalarını Türkiye'de yavaş yavaş değiştirme şansını bulmuştuk. 3,5 sene içerisinde 57 tane ülkeye ulaşmak ve ciromuzun üçte birinden daha fazlasını elde etmeye başlamak çok kolay bir süreç değildi bizim için. 2014 senesinden itibaren hem yurt içinde hem yurt dışında birçok ödül kazandık. 2016'da ve 2019'da Startup Turkey ve Scale Up Turkey ödüllerini kazandık. Endeavor şirketi olduk 2015 senesinde. Hem Türkiye seçim panelinde hem de uluslararası seçim panelinde Endeavor'ı kazandık. Bunun yanında İngiliz hükümetinin verdiği bir ödülü kazandık. Yine 2014 senesinde New York'ta verilen en iyi bulut şirketi ödülünü kazandık. Şu anki tek odağımız aslında ödülden ziyade artık yurt dışında daha fazla müşteri almak, daha hızlı büyüyebilmek. Aslına bakarsan bizden sonra gelen nesle de bir örnek olma amacı var bunun içerisinde. Gençlere tavsiyemiz de genelde şu şekilde oluyor. Dünya çok hızlı ilerliyor. Biz bunu özellikle Türkiye'nin dışına çıkıp değişik coğrafyalarda müşteri peşinde koştuğumuz zaman daha da iyi anladık. Yani tek bir şey söylemem gerekirse benim gerçekten yapay zekaya biraz odaklanıp onunla ilgili kafa patlatırsa eğer bu arkadaşlar çok daha hızlı bir takım fırsatları yakalayacaklarını düşünüyorum ben. Takip etsinler girişim ekosistemini, seminerlere gitsinler. Biz çünkü öyle yaptık. Biz gidip yakalamaya çalışıyorduk 10 sene önce, 15 sene önce. Aynısını yapsınlar. Mümkün olduğu kadar dünyayı takip etsinler ve girişimcilik biraz da şöyle bir şey. Biraz işin insanın içinde olması gerekiyor. AloTech mesela benim 4. girişimim. Dolayısıyla bir kere yaptığınız zaman tekrar tekrar yapmaya devam ediyorsunuz. Dediğim gibi benim genç girişimcilere tavsiye edebileceğim şeyler bunlar.